Hayat başlarken gözlerimi açtığım sabahla, sağ yanımda bir acı. Ayaklarımda pranga sanki hayat. Uyku arayan gözlerim sabahı hiç sevmez. Gecede uykular tatlı, hayaller gerçek, umutlar sonsuz. Bugün 33 yaşımdayım. Her anını dakikasına vararak yaşayarak büyüdüm. Çocukluğum toz pembe, dünya cennetim gibiydi. Bugün farkındayım. İçim acıyor, içim. Bildiğin gibi değil. Yoruldum baba. İnsan olmaktan, insanlara katlanmaktan. Her sırtımı döndüğümde hançerlenmekten. Dallarım kırılırken dost bildiklerim sayesinde. Yürek acıyor, kanıyor donuk bakışlar içinde. Mazlum, tedirgin duygular arasında. Ve hayat senin bana öğrettiğin gibi değilmiş. Şimdi anladım değerini. Bildiğin gibi değil baba. İçim kar boran, fırtına. Ayazındayım yalnızlığın. Şehrimize karanlık düşünce önüm zifiri karanlık. Hani olsa inceden umutlarıma düşen bir ışık hüzmesi. Görsem de bilsem. Vicdanı koyup yüreğine sarıl dediğin gün, dün gibi kulaklarımda sesin. Bildiğin gibi değil baba. Dünya vicdan, yürek, umut tanımıyor. Ve hatalarıma katlanan sen gibi delikanlısını tanımadım daha. Şefkat ellerin, avuçların bizim için nasır. Gölgen, kokun, kimse sen gibi değil baba. Yaşadıkça kirlenen, kirlendikçe kirleten dünya. Hayat kirli baba, üstüm başım değil. Baba, yürek sabrı zorluyor. Yanımda ol, ihtiyacım var. Kirleniyor yüreğim bildiğin gibi değil. Belki olsan yanımda, senin kurduğun dünyada bu hayatın rezilliğini görmeden yaşardık. Hani olsan en sevdiğim yine sen olurdun. Ve ben de sen gibi çekip gitmek istemezdim bu dünyadan. Gözyaşlarım duygularımı ıslatmazdı belki. Ve uykularım firari kesilirdi. Uykuyu tadardı gözler bir ceylan yavrusu gibi.
Olsan çok şeyim mi olurdu bu dünyada mutluluk adına? Şimdi yoksun. Hiçbir şey senin bildiğin gibi değil. Yorgunum baba. İnsan olmaktan, insanları ve hayatı tanımaktan. Kızın olmaktan gururluyum. Ama kirleniyor duygularım. Kirleniyor umutlar. Bildiğin gibi değil baba. Bildiğin gibi değil.